Herkese merhaba, ben Binnaz. Maskeli Ebeveyn'e hoş geldiniz. Bugün ebeveyn olarak doğmadığımızı, ebeveyn olmaya çalıştığımızı konuşacağız. Ben hazırım, siz de hazırsanız hemen başlayalım. Ebeveyn doğulmaz, ebeveyn olunur diyerek başlayalım. Ebeveynlik deneyimi sürekli, durmaksızın bir öğrenme süreci. Ebeveyn olanlar zaten bunun farkındalar ve biliyorlar. Ve her aşamada yeni şeyler öğreniyoruz. Öğrendiğimiz şeyler bazen kendimizle ilgili oluyor, bazen çocuğumuzla ilgili oluyor. Bazen bir durum içindeyken aynı anda hem kendimizle ilgili yeni bir şey hem de çocuğumuzla ilgili yeni bir şeyler öğreniyoruz. Ben şöyle görüyorum, hiçbir şekilde mezun olamayacağımız bir okul gibi bu ebeveynlik meselesi. Şimdi ben biraz Bahar'dan bahsetmek istiyorum. Bahar dizisinden. Ne iyi geldi değil mi bu dizi hepimize, kimimize diyelim, belki de bazılarına iyi gelmemiş olabilir. Şimdi toplumun anne ve baba figürüne yüklediği roller, sorumluluklar, kurallar ve kalıp yargılar var demiştik 8. bölümde hatırlarsanız. O bölümde ne konuştuysak arkadaşlar aynısı yaşanıyor Bahar dizisinde. Bahar dizisindeki Bahar karakteri de şu birçok yönünden bahsedebilirim ama bugün ben biraz spesifik olarak konuşmak istiyorum. Baba ile çocukları arasında köprü olmaya çalışan bir kadın, çocuklarının, evinin, işinin ve eş olmanın sorumluluklarını en ağır haliyle bir sürü yıl yaşamış, hala da bu yükü taşıyan, yıllarca kendini yani Bahar'ı bir kenara koymuş, aldatılan da bir kadın. Geleneksel olarak hani demiştik ya, anne kişisi tek kişilik dev bir kadro olduğu için, hani ailenin yorulmak bilmez kişisi olduğu için aile içindeki ev işleri ve aile yönetimi konusunda da sorumludur demiştik hatırlıyorsunuz yine 8. bölümde. İşte Bahar bunun somut bir örneği. Aile üyelerine duygusal destek görevi de Bahar'da. Tek başına ekibi yok. Tek kişilik dev kadro. Oh mis. Çok tanıdık geldi değil mi size de? Zaten dizide sürekli ah bunu ben de yaşıyorum, bunu ben de yaşıyorum, bunu çok iyi anlıyorum gibi iç sesler, iç muhakemeler yapıyoruzdur. Ama Bahar yavaş yavaş uyanıyor pek çok açıdan. Kurban rolünden çıkıp kendi kadınlığını, varoluş nedenlerini sorgulamaya başlıyor. Ben daha fazla Bahar'ı anlatmayayım. Merak edenler diziyi mutlaka izlesinler. Böyle diziler kalp ben. Şimdi ben spesifik bir sahneden bahsetmek istiyorum. Ben sahneyi ne kadar detaylı anlatsam da ki anlatmayacağım. Bağlamından kopuk olabilir. Bağlamını anlamak için en başından başlayıp 7. bölüme kadar izlemeniz gerekiyor. Ayrıca henüz izlemeyenler için çok anlatıp da spoiler vermiş olmayayım. İzleyen herkes başka bir yerinden vuruluyor sahnelere, karakterlere, olaylara. Çünkü Bahar o kadar gerçek ki. Neyse bak. <laughs> Yine Bahar'ı konuşmaya başlıyorum. Ne olur durdurun beni. Sahne şöyle arkadaşlar. Anne diyor ki Bahar, belki siz öğreteceksiniz. Siz zannediyorsunuz ki annelik babalık doğuştan yükleniyor insana. Öyle olmuyor o işler. Hiç öyle olmuyor. Her bir eşikte çocuğunla ilgili yeni bir şey öğreniyorsun. Vallahi diyor. Kız çocuğu da Umay, sana da geliyor mu anne update diyor. Ve <laughs> annesi de evet, nasıl bir anne olacağına karar veriyorsun her seferinde yeniden diyor. Ve erkek çocuk da Aziz Uras, babama da bir reset atmak <laughs> lazım o zaman, o bir yerde takılı kaldı ya çünkü diyor. Anne diyor ki bu sefer bak şimdi umudu kesmeyen kadın, tamam zamanla öğrenir belki, yani zamanla öğrenecek diyor. Umay ise anne bak sen bu konularda çok umutlusun ama bazı modeller değişmez, babama güncelleme gelmez diyor. Ve annesi de uzun bir sessizliğin ardından düşünerek şunu diyor ki çabasını takdir edelim diyelim o zaman diyor. Yani sahne genel olarak bu şekilde ilerliyor. Şimdi ebeveynlik 3 nokta, soru işareti, ünlem. Teoride ebeveyn olduğumuzu kabul edip pratikte olamadığımızla ilgili hep bir şüphemiz var değil mi? Şüphe duyduğumuz için de kendini sürekli güncelleme gerektiren bir yazılım gibi hissediyorsun. Bu sana tanıdık geldi mi bu his? 4. bölümde Eyvah Ebeveyn Oldum adlı bölümde bahsetmiştim. Dönüşüm dediğimiz şeyin ebeveynlikteki adı bence yazılım güncellemesi demiştim. En hızlı ve en etkili bir biçimde yazılımımızı güncellememiz ve sistemimizin iyi çalışmasını sağlamak durumundayız. Yani o bebekler dünyaya gözlerini açtığı anda bize içgüdüsel olarak yüklenmiyor sistemimizde bulunması gereken özellikler. Keşke olsaydı ama maalesef. Tıpkı Bahar'ın o sahnede dediği gibi bize doğuştan yüklenmiyor annelik babalık. Sistemimiz o ilk anın büyüsü geçip eve geldikten sonra hop error veriyor, hata veriyor. Sürekli hatta. Sürekli olarak. Çünkü önündeki varlık sürekli değişmekte, gelişmekte olan bir yaratık, bir insan. Soru hep şu oluyor. Ne yapacağız? Nasıl olacağız? Nasıl olunur? Nasıl olmalıyım? Bahar'ın dediği gibi bu soru her seferinde ve yeniden sorduğumuz sorular kendimize. İşin bence trajik yanı da şu, belki trajikomik bile diyebiliriz buna. Rollerimizin, oynayacağımız rollerden hiçbirinin önceden bu rolleri önceden prova etme şansımız yok. İşin en zor yanı bu olsa gerek. Yani biz nasıl bir evlat olacağız, nasıl bir eş, nasıl bir arkadaş, anne, baba, hepsini rolün içine düştüğümüz andan itibaren öğreniyoruz, öyle değil mi? Nasıl olunacağını yaşaya yaşaya, düşe kalka, tokat yiye yiye öğreniyoruz. Biz bu role nasıl gireceğiz? Bu rolde sesimiz nasıl çıkacak? Nasıl, nasıl, nasıl? Önümüzde hep kocaman bir nasıl sorusu var her zaman. Diğer tarafta herkes herkesten her rolde yeterince iyi olmasını da bekliyor. Yeterince iyi olmayana da toleransımız yoktur öyle bizim. İşinde iyi olmalısın, eşinle iyi olmalısın, annelikte iyi, babalıkta iyi, falancalıkta iyi ve bu iyi neye göre, kime göre belli değildir çoğu zaman. Bazen herkesin kendi doğruları, kendi iyileri vardır işine geldiği gibi.
Çoğu kez de toplumsal normlar belirliyor iyiyi. Kendimizin bile yeterince iyi olmadığımız konusunda bir kanaatimiz yoktur. Kendimize yüklenir dururuz, özellikle en çok da ebeveynlikte. Kendi ebeveynlerimizden gördüğümüz modelleri uyguladığımızı fark ederiz mesela çoğu zaman. Çünkü en iyi bildiğimiz şey odur bizim. Başka bir model ebeveyn olmak için bizim çaba sarf etmemiz gerekir. Her seferinde yeniden, durmaksızın güncelleme. Dedim ya, bugünkü konumuz güncelleme. Aksi takdirde bu güncellemeleri yapmazsak zinciri kıramamış oluyoruz arkadaşlar. Nesiller nesiller boyunca aktarıp duruyoruz belli model davranış kalıplarını. Tıpkı dizideki Baba Timur'un yaptığı gibi. O da çok güzel bir örnek ve çok güzel canlandırıyor bence Timur karakterini. Nesiller boyu aktarılan bir tümör gibi babanın <laughs> bu Timur'un babalığı. Timur demek o kadar zor ki artık hepimiz ona tümör <laughs> demeye başladık. Değişmesi gerektiğini fark etse de değişimin, dönüşmenin, yani bahsettiğimiz konumuz olan yazılımı güncellemenin ne kadar zor olduğunu da fark ediyor bir yandan. İşte Timur gerçek, Bahar gerçek. Timur biziz, Bahar da biziz. Şimdi en sevdiğim konu, hep söylüyorum, cinsiyet eşitsizliği. Cinsiyet eşitsizliği de odun atıyor resmen bu ateşin altına. Yani herkesin her rolde kendine yeterince iyi olduğuna kanaat getirmesine engel. Eşitsizlik ve dengesizlik var çünkü. Farklıyız, evet, farklı olduğumuzu kabul ediyoruz ama eşit değiliz. Baskılar ve normlar bizi mahvediyor, eziyor, tüketiyor. Misal cinsiyet eşitsizliği mevcutken bir erkeğin ya da kadının rollerinin tamamında iyi olması söz konusu bile değildir. Ben iddia ediyorum. Varsa böyle ben mükemmelim diyen buyursun. Bize de öğretsin nasıl mükemmel olunduğunu. Yine bakalım Timur Yavuzoğlu'na ve gibilerine. Evet, iyi bir doktordur. Alanında çok iyi. Peki başka? İyi bir baba olmasını kendi annesi bile talep etmemiş ondan. Farkında mısınız? Ama aynı anne, yani kayınvalide, Bahar'dan hatasız olmasını, her işi doğru düzgün yapmasını istiyor. Yapması ve yapmaması gerekenleri bir bir yüzüne vuruyor. Ne cüret, ne hadle bilmiyorum ama <laughs> evinde kalması gerektiğini ima ediyor duruyor. Yani Bahar evin bir demirbaşıymış gibi. Her şeyi o yapmak zorundaymış gibi. Buram buram ataerkillik kokuyor her yer. Bakış açılarımız, tüm ilişkilerimiz, duygularımız, ne bileyim davranışlarımız, bakışlarımızda bile ya ne yazık ki. Yani sanki bütün hücrelerimizde buram buram ataerkillik her yer. Tabii diğer taraftan tükenmişlik sendromu yaşayıp durmamızın veya işte depresyonlara girip girip çıkıp durmamızın, yorgun, mutsuz, tükenmiş hissetmemizin sebebi insanlar olarak kurduğumuz bu toplum düzeninin kendisiymiş gibi geliyor bana. Çünkü çok hastalıklı düşüncelerimiz var bana göre. Çok yükseldim. Şimdi bir mola <laughs> vermek istiyorum.
<laughs> Kayıt tuşuna basıyorum, durduruyorum, gidiyorum, sinirleniyorum, sonra tekrar buraya gelip oturuyorum, devam ediyorum. Evet, geldim. Diğer taraftan şimdi notlarım arasına almışım ben burada. Dik dur falan yazmışım işte. Böyle kendimce ben notlar alıyorum. Böyle yazdıkça bana söyleyeceğim şeyler çağrışım yapıyor. Buna bayılıyorum bu şekilde çalışmaya. Şimdi ebeveynin oynaması gereken roller çoğu zaman boyunu aşıyor. Demiştik ya hani işte birçok meslek dalında <laughs> ihtisas yapmayı gerektirecek işler yapar ebeveynler. Çoğu zaman işte bu boyunu aşıyor ama yine de kendini nasıl anlatılır bu? Kendini zihnen, bedenen ve ruhen en iyi versiyonunda tutmak durumundadır ebeveyn. Çünkü kendini salıvermesi, işte böyle ben çok kötüyüm ya, yorganı başımın üzerine çekeceğim, günlerce çıkmayacağım. Böyle bir şey yoktur arkadaşlar ebeveynler için. Bu bir lükstür. <laughs> Hatta hayal. Yani ebeveyn bir yandan kendini yaşamaya çalışırken aynı anda kendini sürekli güncellemek durumunda kalır. Bu şekilde ebeveynlik yapar veya işte yapmaya çalışır elinden ne kadarı geliyorsa. Bu sırada herkesin yüklendiğinden çok zaten ebeveyn kendi kendine çok güzel yüklenir. Hop, konu nereye geliyor yine? Maskeyi önce kendine takmaya. Yani düşünsenize, sürekli güncelleme yapmak durumunda kalan bir sistem var, bir organizma var karşınızda. Nasıl? Yani kendi ihtiyaçlarına nasıl zaman ayıracak? İş, aile, kişisel hayat arasındaki dengeyi nasıl kuracak bu insan, bu sistem? Destek alması gereken birimlere nasıl ulaşacak? Derdini nasıl ve kime anlatacak? Ebeveyn olmak ağır bir sorumluluk dedik değil mi? Bir yük. Bu ağır sorumluluğu sürekli taşıyabilmesi için kendini nasıl güçlendirecek mesela ebeveyn kişisi? Nasıl olabilir bütün bunlar? Kısaca yani kendi maskesini ne ara ve nasıl takacak? Ben de bir ebeveyn olduğum için ben sürekli kendime notlar alıyorum. Bir not defterim var. Tükendiğimi, çığırımdan çıktığımı <laughs> fark ettiğimde açıp açıp dönüp dönüp bakıyorum bu notlarıma. Bu notlar bazen kendi yazdığım, kendime yazdığım mektup gibi aynı ya da kısaca bir not belki ya da bir yerden duymuşumdur, ondan ilham almışımdır, oraya yazıyorumdur. Şimdi ben bugün kendime uzun süre önce yazdığım bir, ne diyeyim size, 5-6 maddem var benim. Sürekli dönüp dönüp buna bakıyorum, hatırlıyorum, sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. Ben özellikle şahsi bir paylaşım yapayım şimdi size. İkinci kızım olduktan sonra nasıl rahatça annelik yapılabileceğini daha iyi öğrendim. Kendime yüklenmeden, yeterince iyi bir anne olduğuma kanaat getirerek bu kızımda öğrendim, ikinci kızımda öğrendim. Birinci kızımda öğrendiklerim çok değerliydi tabii ki ama ikinci kızım da bilmiyorum yani çok farklı şeyler, <laughs> şey dermişim, gökten bir şey indi bana <laughs> dermişim. Bir şeyler oldu işte, adını koyamıyorum. Şimdi bu notlarımdan bahsetmek istiyorum. Buraya yazdım. Kendini bilmek, kendine hoşgörü, kendine empati, kendine bakım Kimden destek? Hepsi K ile başlıyor zaten. Hatırlaması çok kolay. Şimdi ben bunları biraz biraz içini açacağım ne demek olduğunu. Kendini bilmek ne demek? Hep değindiğim bir konu. Kendini bilmek. Kendini bilmenin ebeveynlikteki karşılığı maskeyi kendine takmak bence. Bunu daha önceki podcastlerimden birinde de hatta pek çoğunda da söylemiştim. Kendimizi gerçekten bildiğimizde işte duygularımız nereden geliyor? Ben neyden tetikleniyorum? Farkındalığım ne düzeyde kendime dair? Güçlü ve zayıf yönlerim neler? Mevcut kaynaklarım neler? Farkında mıyım şu anda? Yoksa kaynaklarım boşaldı mı? Ne oldu? Yani kısacası kendime bilmeye önem verdiğimde ben bazı şeylerle daha kolay baş edebiliyorum. Bilmiyorum, belki birilerine de iyi gelir, ilham olur diye paylaşıyorum. İkincisi kendine hoşgörü. Ya arkadaş diyorum bazen kendime. Ya nelere nelere hoş görüyorsun, nelere nelere böyle görmezlikten geliyorsun. Be arkadaş, kızım diyorum kendime. Kendine niye bu kadar hoşgörüsüzsün acaba? Neden? Yani kendi hatalarımı, eksikliklerimi, zayıf yanlarımı niye böyle hunharca eleştiriyorum? Niye dövüyorum ben kendimi? Kendimi niye affedemiyorum? Affediyor muyum? Kendimi affetme yeteneğim var mı benim? Kendime karşı eleştirel olabiliyorum. Okey, bu olması gerekir ama kendime karşı daha anlayışlı ve şefkatli bir tutumum var mı? Bir yokluyorum kendimi. Kendine hoşgörü çünkü neye yarıyor biliyor musunuz? Mükemmeliyetçilikten biraz uzaklaşmayı, kendine olduğun gibi kabul etmeyi sağlıyor. Kendine daha yumuşak davranmayı sağlıyor. O yüzden ben bunu çok seviyorum. Dönüp buna baktığımda ah diyorum, evet kendine hoşgörü diye bir şey vardı Binnaz, hatırla bunu diyorum ve yoluma bu şekilde devam ediyorum. Yani bunlar benim maskeyi kendime takma yollarımdan bir tanesi. Sizlerin de varsa ne olur böyle yöntemleriniz, ne olur paylaşın. Instagram'dan yazın, DM'e mesaj atın. Ben de buradan o paylaştığınız şeyleri diğer insanlara duyurayım. Ne kadar hoş olur. Gelelim üçüncüsüne, kendine empati. Ben olmak nasıl bir şey diye soruyorum bazen kendime. Daha bu soruyu sorar sormaz bir rahatlama geliyor. Evet, ben olmak nasıl bir şey? Şu anda benim dünyamda neler oluyor? İçimde neler kopuyor? Ne fırtınalar? Benim ihtiyaçlarım neler? Duygularım neler? Yani bunları ben ve hepimiz diyeyim daha doğrusu, başkalarına karşı arkadaşça ve nazikçe yapıyoruz. Ama işte kendimize yapmaya geldiğinde çok cılız kalıyoruz gibi geliyor bana. Yani böyle teselli etmeden, kendimizi kendi kendimizi oyalamadan, boş ver demeden, kendi kendine işte öğüt vermeden, yani sürekli böyle analiz etmeden, sorgulamadan kendimizi dinliyor muyuz? Kendimize karşı dedim ya, arkadaşça, nazikçe, şefkatlice yaklaşabiliyor muyuz? Yani kendimize empati yapıp yapmadığımızı ancak bu sorulara yanıt vererek anlayabiliriz gibi geliyor bana. O yüzden ben karar verdim. Bundan sonra kendime sürekli empati yapıyorum dermişim. Yapmaya çalışıyorum. Yani bakın bunları bir kenara not almama rağmen, Arada açıp bakmama rağmen sürekli unuttuğum bir şey bu benim. Eminim benim gibi unutan pek çok ebeveyn vardır. Gelelim dördüncüsüne, pardon beşincisine. Kendine bakım. Fiziksel sağlığım için ne yapıyorum? Yeterli uyku uyuyor muyum? Mesela bu benim için çok önemli. Önceden diyorum öğrenciyken üniversitede sabahlardım, üstüne bir gün geçirirdim, o günün akşamını geçirirdim. Ondan sonra bir gece daha onun gecesinde de geç yatardım. Tık demezdi bünyem. Ama şimdi öyle değilim. Yani saat belli bir zaman geçtiği zaman geç kaldım, ben yarını nasıl atlatacağım diyorum. Bu yeterli uyku uyuyor muyum, uyumuyor muyum? Bunu sürekli kontrol etmem lazım. Ebeveynliğin getirdiği yazılımlardan bir tanesi, <laughs> güncellemelerden bir tanesi bu. Uyku benim için çok önemli. İyi ve yeterince besleniyor muyum? Enerjimi nerelerden, hangi besinlerden alıyorum? Ya da duygusal enerjimi nerelerden alıyorum? Bunların hepsi kendine bakıma giriyor. Yani benim canlılığımı sağlayan yaşam enerjim ne? Ve ben bu şey için ne yapıyorum? Atıyorum bana iyi gelen sosyal ilişkilerimdir belki yaptığım kendime olan bakım. Kendi kendimle kalabileceğim zaman var mı? Mesela bu da olabilir. Bazıları sosyal olmaktan, sosyal olmanın kendine bakmayla daha ilintili olduğunu düşünür. Ya da bazıları kendi kendisiyle kaldığında kendine bakım yaptığını düşünür. Nasıl? Bana ne iyi geliyor? Bunu biliyor muyum? Yani kısacası ben genel iyilik halim ve yaşam kalitem için neler yapıyorum diye kendimize sormak. Bence bunlar iyi gelebilir. Aslında dediğim gibi siz de tüm bu soruları ve yanıtlarını bir deftere yazabilirsiniz. Yani somutlaştırmak gerçekten çok işe yarıyor. Maskeyi önce kendine takmanın görünür bir hali oluyor. Çok büyük bir adım olabilir belki başka bir şeyleri çözümlemede. Ve gelelim sonuncusuna. Bunu da bakın çok seviyorum ben. Kimden destek? Evet, beklentiler. Desteğin olduğu yer, destek ihtiyacının olduğu yerde tabii ki haliyle beklenti de vardır. Şimdi ebeveynlerin en büyük ve haklı beklentilerinden biri de destektir. Çünkü desteksizlik durumunda ne olur? <laughs> İsyankar tarafımız açığa çıkar, değil mi? <laughs> Yalnızım dostlarım, yalnızım deyip böyle bayağı biz arabeske bağlayabiliriz. Kendimizi bir şeylerin kurbanı gibi hissederiz kısaca. Hepimiz hissetmişizdir bunu. Üstelik hem ihtiyacımız olan desteği alamayıp hem de eleştirilere de maruz kalmışızdır ki bu ebeveyni delirtme noktasına getirir. <laughs> Öncelikle neye ihtiyacın olduğuna karar vermek, ihtiyaçlarını önceliklendirmek. Bilmiyorum, bana bunlar çok iyi geliyor. Bakıyorum, evet şimdi duruyorum. Benim her şeyden önce bir bardak kahveye ihtiyacım var. Bu ihtiyacımı nasıl giderebilirim gibi. Yani şu an çok basitçe bir örnek verdim ama ebeveyn olmayanlar bunu anlayamaz. Bir kahve içebilmenin, hani rahatça böyle kimse sana değmeden, sen kimseye değmeden rahatça bir kahve içmenin değerini muhtemelen ebeveyn olan daha iyi anlar. Özellikle küçük çocuğu olanlar büyüdüklerinde muhtemelen bir takım ihtiyaçlarımızı gidermek daha kolaylaşırken bazı sorumluluklar da daha zorlaşıyordur. O kısmı bilmiyorum çünkü ben o üniteye gelmedim. Şimdi ihtiyaçları önceliklendirmek neden iyi? Çünkü bakın her ihtiyacımızı Herkes karşılayamıyor arkadaş. Yani bunu bir kabul etmeliyiz. Örneğin çocuğumla böyle bir oyun oynamasını isteyeceğimiz kişi oyun oynamayı sevmiyorsa bunu o kişiden istemek işkence gibi olabilir o kişi için. Ya da mesela konuşmaksa eğer ihtiyacımız, özel meselelerimizi, ne bileyim duygularımızı kiminle konuşup kiminle konuşmayacağımıza ilgili kendimize böyle bir söz verebiliriz ya da işte bunları da yazabiliriz mesela. Yazmak gerçekten çok işe yarıyor. Konuşma ihtiyacım mı var? Karşısına isimler yazıyorum ben. Bana bunlarla bunlarla konuşmak çok iyi geliyor. Çocuğumla kimin oyun oynamasını istiyorum işte ne bileyim babası, dedesi veya ne bileyim bir başka biri. Ya da bir akşam dışarı çıkmak istesem ben çocuğumu en çok kime emanet edebilirim? Hani gönül rahatlığıyla demek istiyorum. Kim bu desteği vereceği için sıkıntı yaşamaz veya bunu sorun etmez. Sonradan da burnundan getirmez. Seni gittiğine gideceğine pişman etmez. Bu kişilerin bir listesi olsa bence çok iyi olur. Dolayısıyla her şeyi herkesten istememiş oluruz. Bir tatile çıkmak istesen mesela, sen tatildeyken çocuğun kiminle zaman geçirirse gerçekten senin için rahat eder ve senin de tatilin iyi geçer. Aynı şekilde tatil dönüşü de. Ya da haftada bir gün kim çocuğumu okuldan alsa, şöyle bir yarım saat gezdirse, ona yiyecek bir şeyler ısmarlasa, onunla vakit geçirse. Yani hem benim hem de çocuğumun hoşuna gider bu durum ama kim bunu yapacak kişi mesela? Kimden isteyebiliriz? Ya da ben çocuğuma poğaça yapmak istiyorum ama o kadar sıkışığım ki ve yapamıyorum ki bu poğaçayı kimin yapmasını isteyebiliriz karşılıksız? Bu poğaçayı yapmasını kimden karşılıksız isteyebiliriz? Bakın bu çok önemli, karşılıksız. Çünkü yardım başka bir şey, destek başka bir şey. İkisini birbirine sapla samanı ayırmak gerekiyor kesinlikle. Kısaca benim veya bizim eşimle veya benim neye ihtiyacımız var ve bununla ilgili desteği kimlerden alabiliriz? Kimler bizi destekleyebilir? Kimler bizi yedekleyebilir? Kimler bakın yedekleyemez? Bunu bilmek de çok önemli. Etrafımızdaki insanların hangi yönleriyle bize destek olabileceğini veya olmayacağını gerçekten iyi bilmeliyiz arkadaşlar. Bunları bilmek insanı bir kere netleştiriyor, rahat ettiriyor. Böylece böyle ne bileyim saçma sapan beklentilere girmememizi sağlıyor. Çünkü beklentinin bir sonucu da hayal kırıklığı olabiliyor. Bütün bunları ebeveyn olarak zaten çok fazla duyguya girip çıkıyoruz. Bir de bu dışarıdan gelen üçüncül duygulara hiç gerek yok. Anlaşılacağı gibi hem kendi sorumluluğumuz var bizim, hem yaşama sorumluluğumuz var, hem de çocuklarımızın sorumluluğu da gayet bizde. O zaman ne yapıyoruz? Bu tarz ilham alacağımız notlar alabiliriz kendimize. Bence bir deneyin derim. Hatta deneyimlerinizi paylaşın. Hatta gelin Gather-in platformunda paylaşalım. Ben biliyorsunuz Gather-in platformunda Maskeli Ebeveynler Kulübü'nü açtım. Ve bu kulübü niye açtım? Bir araya gelelim diye.
Tanışalım, tanış olalım, yargılamadan, sorgulamadan birbirimizi dinleyelim, paylaşım yapalım, destek olalım. Dediğim gibi az önce ilham olalım ya da işte o anda yiyelim, içelim, içimizdekileri söyleyelim. En güzel şey bence bu. İçimizdekileri gerçekten söyleyebileceğimiz bir alan. Ayrıca yeni kaydedeceğim bölümlere birlikte konu bulalım. Bakın ben buna çok değer veriyorum. En çok konuşmak istediklerimizi, konuşmayı atladıklarımızı. Yani arzu ederseniz ben her zaman beklerim. Linkini açıklamalara bırakıyorum her zaman. Gather-in'den takip edin. Oradan mekan ne zamanlar aktif oluyor, içerik ne olacak, kaç kişi olacak hepsini açıklıyorum. Takip edin ve orada birlikte olalım bence. Şimdi bugün çok fazla soru sordum. Bugün çok yükseldim arkadaşlar ben. Gerçekten. Yazılım güncellemesi bir konumuzdu. Diğeri de bununla ilgili destek konusuydu. Ne yapabileceğimizle ilgili. Bakın bunları şu anda ben mikrofona konuşuyorum ya, gerçekten konuştuğum anda bile bir rahatlama geliyor aslında. Daha hiçbir şey yapmadım bakın. Hiçbir şey, yani hiçbir adım atmadım. Ama bu mikrofonun diğer ucunda sizin olduğunuzu biliyorum. Beni bir yerlerde bir şeyler yaparken farklı ruh hallerinde dinlediğinizi biliyorum. O kadar bana ilaç gibi geliyor ki bu. Bakın dinlenmek, dinlenilmek ya da ne denirse doğrusu çok iyi geliyor. O yüzden sizi Maskeli Ebeveyn Kulübü'ne gönülden davet ediyorum. Belki geleceksiniz, sadece ikimiz olacağız, baş başa olacağız. O da çok güzel. Ona da varım ben. Siz neredeyseniz ben orada olabilirim. Çok teşekkür ediyorum buraya kadar dinlediyseniz eğer. Bugün burada bu bölümü bitirelim. Kendimizi şöyle ferah ferah, sorunsuz güncelleyebileceğimiz günler, haftalar, aylar, yıllar dilerim, ömür dilerim herkese. Zaman ayırıp buraya kadar dinlediyseniz tekrar çok teşekkür ederim. Eğer burada konuşulanlar ilginizi çekiyorsa ve şu arkadaşım da bunu duymalı derseniz podcast'te elden ele paylaşmanız çok çok hoşuma gider. Tekrar görüşünceye dek maskelerinizi takın, bana yazın ve hoşça kalın.